Geldiniz. Bugün size iPhone'da bulunan iCloud özelliğinden bahsedeceğim. Bu özelliği kullanarak telefonumuzdan bir fotoğrafı sildiğimizde onu tekrar geri getirebiliyoruz. Geri getirme imkanına sahibiz. Bunun dışında yine verilerimizi bu sistemde saklayabiliyoruz. O zaman hızlıca hemen iCloud nasıl kullanılıyor ona bir bakalım. Hemen telefonumdaki Safari uygulamasını açıyorum. Safari uygulamasını açtıktan sonra buraya iCloud nokta com yazıyorum. Zaten direkt çıkıyor gördüğünüz gibi. iCloud nokta com yazdıktan sonra direkt altta çıkan adrese tıklıyorum. Benden parmak izimi istiyor. Ben daha önceden kaydettiğim için ben bunu size göstermek adına vazgeç diyorum ve Apple kimliğimi giriyorum. Buradan bu bölümden Apple kimliğinizi girebilirsiniz. Hemen ben de Apple kimliğimi gireceğim. Şöyle kullanıcı adımızı girdik. Bizden parola istiyor. Hemen parolamızı da girelim. Ve giriş kısmına basıyoruz. Ve bize bir güvenlik amacıyla böyle bir, e, bildirim gönderiyor. Yani başkası, e, internet, yani iCloud'un kendi sitesinden başka birisi eğer benim bilgilerimi kullanarak iCloud'uma girecek olsaydı benim telefonuma böyle bir bildirim gelecekti. Ve ben, ben buna izin verme dediğimde o kişi iCloud'uma erişemeyecekti. Ben şimdi izin ver diyorum. Ve bana doğrulama kodu gönderiyor. Hemen bu kodu da yazıyorum. Gördüğünüz gibi telefonuma kodu da gönderdi. Ve tarayıcıya güvenilsin mi diyor. Güven diyoruz. Ve gördüğünüz gibi sağ üst köşede hemen, e, Fatih diye yazıyor. Hemen benim, e, hesabıma girişimi sağladı. Şimdi burada iCloud Drive var, notlar var, iPhone'umu bul var, fotoğraflar var. Ben hesap ayarlarından başlamak istiyorum. Buradan hesap ayarlarına girerek Apple kimliğini yönetebiliyorsunuz. Bilgilerinizi buradan değiştirebiliyorsunuz. Hemen bir açılsın. Tekrar ben parmak iziyle işlem yapacağım. Hızlı olması için.
Ve gördüğünüz gibi buradan, e, Apple hesabımla alakalı hesap, güvenlik, aygıtlar gibi bana seçenekleri çıkardı. Ben buradan, e, bu seçenekleri değiştirebiliyorum. Hesabıma girdim. Buradan gördüğünüz gibi hesabım bu şekilde kayıtlı. Mesela aygıtlar dediğimde benim kullandığım aygıtları bana listeliyor. Buradan ekleyebilirim, çıkartabilirim. Şimdi dilerseniz diğer özelliklerinden biraz bahsedelim. Evet, şimdi tekrar iCloud'un ben ana sayfasına geldim. Buradan fotoğraflar diyorum. Şimdi bana telefonumda bulunan yedeklediğim fotoğrafları çıkarıyor. Şimdi görmüş olduğunuz gibi, e, direkt fotoğraflar geldi. Buradan ben istediğim fotoğrafa erişebiliyorum. Şimdi öncelikle bu fotoğrafları düzenli olarak yedeklemeniz gerekiyor. iCloud size telefonu aldığınızda beş gigabaytlık bir veri veriyor. Yani beş gigabaytlık bir alanınız oluyor iCloud'da. Eğer bunu yükseltmek istiyorsanız Apple'a para ödeyerek bunu yükseltebiliyorsunuz. Hatta bir terabayta kadar çıkartabiliyorsunuz bildiğim kadarıyla. E, böylelikle iCloud alanınızı genişletip telefonunuzdaki bilgileri iCloud'a yedekleyebiliyorsunuz. Bu, hani bu şekilde yaptığınız zaman ne oluyor? Diyelim ki telefonunuzu kaybettiniz ya da, e, telefonunuzu değiştirdiniz. Hani iCloud üzerinden yeni telefon aldığınızda bütün verilerinizi yeni iPhone'unuza aktarabiliyorsunuz. Bu imkanı sağlıyor size. Bunun dışında ben ayarlar kısmından da biraz iCloud'a değineceğim. iCloud'a değil de, e, iCloud üzerinden bazı şeylere değineceğim. E, ayarlar kısmına girdiğimizde üstte kullanıcı bilgimizin olduğu bir bölüm var. Buraya giriyorum. Buraya girdiğimde de bana iCloud bölümü geliyor. Buradan gördüğünüz gibi ben neleri yedekleyeceğimi seçebiliyorum. Kişileri, takvimi, anımsatıcıları, istediğim şeyleri buradan iCloud'a yedekle diyebiliyorum. Ben yandaki çubuğu aktif ettiğim zaman mesela benim artık mesajlarım da iCloud'a yedeklenmiş olacak. Siz de bu şekilde telefonunuzda neyin, e, iCloud'a yedeklenip neyin yedeklenmediğine bakabilirsiniz. Şimdi ben onu etkisizleştiriyorum. Hatta vazgeç. Etkisizleştir ve mesajları indir dedik. Evet, bu şekilde hatta kullandığınız programlar da iCloud'a yedeklenebiliyor. Böylelikle sildiğiniz bir fotoğraf olursa gösterdiğim şekilde iCloud'a girip bu fotoğrafları indirebilirsiniz. Nasıl indireceksiniz? Ben tıkladım bu fotoğrafa. Gördüğünüz gibi fotoğraf geldi. Görünümü aslında bizim galeride fotoğrafları açtığımız şekilde. Bu alttan gönderme işareti olan kısma tık-, e, tıkladığımda bana Direkt WhatsApp üzerinden gönderme, AirDrop üzerinden gönderme gibi seçenekler sunuyor. Ee, bu şekilde mesela, e, buradaki iCloud nokta com'un altındaki seçeneklere geldiğimizde burada bize açmamız gereken ya da göndermemiz gereken şekli de söylüyor. Örneğin ben bunu WhatsApp'tan atmak istediğimde, WhatsApp'a geldiğimde direkt bana kullanıcılarımı çıkartıyor. WhatsApp'ta mesajlaştığım kişileri çıkartıyor ve WhatsApp'a yönlendiriyor. Bu şekilde, e, buradan yine fotoğraflarınızı da silebilirsiniz. Şu çöp kutusu simgesine tıkladığımızda aynı telefonumuz gibi fotoğraflarımızı silebiliyoruz. Yine eğer bu fotoğrafı ben telefona indirecek olursam, e, buradan direkt indir deyip, e, telefonuma indirebiliyorum. Yani buna nasıl geldiğimi göstermiyorum. Bu üç nokta var en sağda, görüyorsunuz arkadaşlar. Buna bastığımda bana fotoğrafın özelliklerini, neler yapacağımı çıkartıyor. Ben bunu albüme ekle dediğimde ya da indir dediğimde direkt benim telefonuma fotoğraf inmiş oluyor. Siz de böylelikle sildiğiniz bir fotoğrafı telefonunuza ekleyebilirsiniz, geri getirebilirsiniz. Bu videonun da sonuna geldik. Umarım iCloud'la ilgili bilmediğiniz ve kafanızda soru işareti olan şeyleri aydınlatabilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.